Aziz vatandaşlarım, çok açık ve net söylüyorum. 74 milyon insanımızın bir tekinin bile baskı altında yaşamasına, haksızlığa uğramasına ve kimliğini oluşturan değerlerden mahrum edilmesine bizim gönlümüz razı değildir. Ancak şunu da herkes anlamalı ki Türkiye'de yıllardır bütün bunların konuşulmasının önündeki en büyük engel terör belasıdır. Açılım süreçlerinin tamamı bundan rahatsızlığı fazlasıyla belli olan terör odakları tarafından sekteye uğratılmıştır. Bugün de olan budur. Camilerden şehit cenazelerinin kalktığı, anaların, çocukların gözyaşı döktüğü bir ortamda aklı selimi hangi kelimelerle tesis edeceğiz? İşte teröre meyledenlerin, terörü kendine yol olarak seçenlerin hedefi de tam olarak budur. Aklı selimin ortadan kalkması, kardeşin kardeşe düşman olması, bu sevgi coğrafyasının nefrete, öfkeye, şiddete yenik düşmesidir. Buna izin veremeyiz. Bu ülkenin bütünlüğünü korumak, vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak ve insanlarımız arasındaki kardeşlik hukukunu daim kılmak bizim görevimiz. Yolunu terör olarak seçmişlerle mücadelede en ufak bir gevşeklik içinde olmayacağız. Ama bu ülkenin doğusunu ve güneydoğusunu diğer bölgeleriyle gönül rahatlığı içinde kıyas edebileceğimiz günlere kadar da o bölgelerimize hizmeti ve yatırımı aralıksız sürdüreceğiz. Mağdur ve gönlü kırık vatandaşlarımızın gönüllerini yapmaya devam edeceğiz. Terörün bu bölgelerimize ekonomik ve sosyal maliyeti çok büyüktür. Kürt vatandaşlarımız da zaten terörün açtığı tahribatla ne kadar mağdur olduklarını ve ne maliyet ödediğimizi iyi biliyorlar. Eğer gerçek manada yatırım bu bölgelerimize gidemiyorsa bilesiniz ki terör belasından dolayı gitmiyordur. Terör azaldıkça, terör yok olmaya yüz tuttukça bilesiniz ki bölgeye giden yatırımlar o denli artacaktır. Değerli vatandaşlarım, her insanımızın bugün sahip olduğumuz huzur ve istikrar ortamının değerini bilmesi lazım. Bulunduğumuz coğrafyada belki de tek huzurlu ülke bizim ülkemiz. Batı komşularımız ekonomik anlamda zorlu bir dönemden geçiyorlar. Bunun sosyal çalkantılarıyla uğraşıyorlar. Doğumuzda ve güneyimizde ise savaş, acı ve gözyaşı bitmek bilmiyor. Suriye'de yaşananları insan vicdanının alması mümkün değildir. Zorla, zorbalıkla sokakları dolduran silahsız insanları ağır silahlarla vurup öldürerek bir rejim ayakta kalamaz. Silahları bir an evvel susturmak ve halkın taleplerine kulak vermek yegane çıkar yoldur.
Bu yolu seçmeyenlerin akıbetini şu son birkaç ay içinde Tunus'ta, Mısır'da gördük. Şu anda da Libya'da yaşananları ibretle, hüzünle müşahede ediyoruz. Demokrasi ve özgürlük talepleri halkın meşru talepleridir. Bugünün dünyasında artık tek adam yönetimlerine, dikta rejimlerine, kapalı toplumlara yer kalmamıştır. Bu gerçeği daha önce Mısır yönetimine, Tunus yönetimine, Libya yönetimine nasıl hatırlattıysak, bugün de Suriye yönetimine, Yemen yönetimine hatırlatıyoruz. Ders almayı bilmek ve taleplerini seslendirmek dışında bir muradı olmayan sivillere yönelik bu acımasız şiddeti bir an önce durdurmak şarttır. Tunus, ülkenin istikrarını temin noktasında bir mesafe aldı. Mısır da bu yolda adım adım ilerliyor. Libya'da çatışmanın bir an önce durmasını, bitmesini umut ediyoruz. Libyalılar için artık yeni bir sayfa açılıyor. Bu çerçevede Dışişleri Bakanımız birkaç gün önce Bingazi'ye giderek Ulusal Geçiş Konseyi Başkanı Sayın Mustafa Abdülcelil ile bir görüşme yaptı. Ve ben de bu arada yine aynı şekilde İstanbul'da Mustafa Cibril ile bir görüşme yaptım. Bu görüşmeler neticesinde Libya Temas Grubu toplantısının da İstanbul'da yapılmış olması, inanıyorum ki bölgede barışın tesisi, hepsiyle tarihten gelen derin bağlara sahip olduğumuzu, bütün kardeşliğimizin nedenli önemli bir noktaya geldiğinin bir ifadesi olmuştur. Ve bölgenin özellikle bir an önce huzur bulması için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Bundan sonra da bölge barışına en aktif biçimde katkı sağlamaya